Merhaba hanımlar, Sinem'in dünyasına hoş geldiniz. Bugün çeyizimde ne var bölümü var. Çeyizimde ne varı çektim. Yani tabii ki kızımın çeyizinde ne var. Dün indirimden, English Home'dan güzel yorganlar aldım. Bunları size hemen göstermek istiyorum hanımlar. Alırken çok mutlu oldum. Çünkü 500 TL'lik alışverişlerde 100 TL'lik indirim vardı. Hemen aldım. Zaten çeyizde olması gereken önemli şeylerden biri yorgan. Yün yorgan istemiyor kızım. Ben yün yorgan da yaptım. Vereceğim ama kullanma taraftarı değil yün yorganı. Elyaf yorgan kullanımı daha rahat olduğu için tabii ki çok da sağlıklı olmayabilir. Ama yün yorgan istemiyor. Ben de onun için English Home'dan indirimden çok güzel şeyler aldım. Bugün size açıp göstereceğim hanımlar. Bakın. Evet. Bu çift kişilik bir yorgan double. Bir tane daha çift kişilik yorganımız var. Tek başına çıkarması zor oluyor. Yardım edenim yok, kimse yok. Ki hanımlar, tabii ki ben bunları çıkarırken biraz hırçın <laughs> çıkardım herhalde. Yırttım bunları. Şimdi bunları bantlayacağım ve saklayacağım. Tabii ki saklayacağım yeri de bilmiyorum. Nereye kaldıracağım. O kadar çok eşya var ki çeyizimizde. Evet, bunları nereye koyacağım bilmiyorum. Artık bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Tabii ki benim evim de tıkış tıkış. Kendi eşyalarımın olduğu için, biraz fazla olduğu için ben nereye bunları sığdıracağım bilemedim. Bakın burada da tek kişilik bir yorgan. Birinci, iki çift kişilik aldım. İki de tek kişilik yorganımız var canlarım. Bir de çıkarabilsem şöyle, evet. Bakın şöyle, bu da tek kişilik. Açık halini gördüm ben. Çalışan kızlarımıza sordum açık var mı diye. Tabii ki dokundum ben bunların kalınlığına, inceliğine dokundum. Çok fazla aşırı kalın değil. Çok ince de değil. Orta halli. Tamamen kullanabileceğiniz yorganlar. Ben açmayacağım bunları. Hiç poşetlerinden çıkarmayacağım. Şuraları yırtılmış.
Bant hazırladım. Şimdi bunları bantlayacağım tozlanmasın diye ve çeyize kaldıracağım. Bunlara iki tane yüz dikmiştim. Çeyizimizde var. İki tane çift kişilik şey var. Nevresim takımımız var. Bir tane de nevresim takımı yine English Home'dan şöyle aldım. Şöyle göstereyim size. Bir nevresim, iki yastık kılıfı var. Sonra tekrar gidip param yetmemişti. Yanımda para yoktu. Yoksa bunların çarşafını falan da alacaktım. Bunlara yetti param. Gidip ilk fırsatta çarşaflarını alacağım. Çok güzel nevresim takımları gelmiş. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bir tane de üstte şöyle bir yastık kılıfı verdiler hanımlar. Tek yastık kılıfı. Şimdi bunu buna ayıracağım. Tek kişilik. Bakın. Bunlar tek kişilik, bunlara tek kişilik nevresim takımları alacağım. Nevresim yüzleri alacağım. Bunlar da bir tane yedekten bir yastık yüzü. Buna da bir tane alacağım. Bunlara birer tane daha alacağım. İki tane de evde dikmişim. Dikili olan var. Tabii ki biraz güpürlü dikmişim. Süslü süslü. Kızım istemiyor onları. Tabii ki çeyizde olması gereken şeylerden. Olmazsa olmazım benim. Ama ona yine böyle sade, fırfırsız, güpürsüz nevresim takımları alacağım. Almak isteyen hanımlara tavsiyemdir. English Home havlu ve banyo ve havlu ürünleri çok şıktı. Çok güzel şeyler gelmişler. Bazen böyle bulamıyorum. İlk fırsatta gidip onları da alacağım. Almak isteyenlere tavsiyemdir. Sizler de kızınıza veya oğlunuza, gelinize alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum kanalıma geldiğiniz için. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.